Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Auzef Coğrafya Güz Dönemi Vize Sınav Soruları. Harita Bilgisi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Vize Soruları. bir bölü beş milyon ölçekli bir haritada bir santimetrelik bir karayolu gerçekte kaç kilometredir? A. elli kilometre. B. on kilometre. C. kırk kilometre. D. otuz kilometre. E. yirmi kilometre. Cevap A. elli kilometre. Ölçek bir bölü beş milyon ise haritadaki bir simlik uzunluk gerçekte beş milyon santimetreye karşılık gelir. Bunu kilometreye çevirmek için önce yüz ile sonra bin ile bölmemiz gerekir. beş milyon bölü yüz bin elli kilometredir. iki. Berlin Coğrafya Derneği'nin kurucusu iki ünlü Alman coğrafyacıdan birisi olan ve bilimsel coğrafyanın gelişimine katkı sağlayan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Alfred Wegener. B. Alexander von Humboldt. C. Emmanuel de Martonne. D. Ernest Chaput. E. Charles Darwin. Cevap B. Alexander von Humboldt. Berlin Coğrafya Derneği'nin kurucuları arasında Karl Ritter ile birlikte Alexander von Humboldt yer almaktadır ve kendisi modern bilimsel coğrafyanın kurucularından kabul edilir. üç. Baskı ve kullanma güçlüğü nedeniyle bir harita belli sayıda eşit parçalara bölünerek bastırılır. Bu parçaların her birine ne ad verilmektedir? A. Harita. B. Kroki. C. Plan. D. Pafta. E. Kaneva. Cevap D. Pafta. Geniş bir alanı gösteren haritaların baskı ve kullanım kolaylığı için belli sayıda eşit parçalara bölünerek bastırılmasıyla oluşan her bir parçaya pafta denir. dört. Mevkii bulunacak nokta veya bu noktadan geçen paralelle ekvator arasında kalan yayın açısal değerine ne ad verilmektedir? A. Enlem. B. Paralel. C. Kaneva. D. Meridyen. E. Boylam. Cevap A. Enlem. Herhangi bir noktanın ekvatora olan açısal uzaklığına enlem denir. Enlemler, paralel dairelerle ifade edilir ve harita üzerinde yatay olarak uzanır. beş. bir bölü dört yüz bin ölçekli bir haritada iki şehir arası on iki santimetre verilmiştir. Bu iki şehir arasındaki mesafe gerçekte kaç kilometredir? A. kırk sekiz, B. on iki, C. üç, D. otuz üç virgül otuz üç, E. dört yüz. Cevap A. kırk sekiz. Ölçek formülüne göre gerçek uzunluk harita uzunluğu x ölçek paydası. Bu durumda gerçek uzunluk on iki santimetre x dört yüz bin, dört milyon sekiz yüz bin santimetre.
Bu değeri kilometreye çevirmek için yüz nokta sıfır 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 e böleriz. dört milyon sekiz yüz bin bölü yüz bin kırk sekiz kilometredir. altı. Yerin manyetik alanında denge halinde kuzeye yönelen mıknatıslanmış ibrenin doğrultusundaki nokta aşağıdakilerden hangisidir? A. Gerçek kuzey. B. Kuzey. C. Grid kuzeyi. D. Coğrafi kuzey. E. Manyetik kuzey. Cevap E. Manyetik kuzey. Yerin manyetik alanının etkisiyle pusula ibresinin gösterdiği yöne manyetik kuzey denir. Gerçek kuzey ile manyetik kuzey arasında manyetik sapma adı verilen bir açı farkı bulunur. yedi. İlk etapta ticari ve ulaşım amaçlı belirlenmiş olan başlangıç meridyeni aşağıdakilerden hangisinin karşılığıdır? A. Dünyayı doğu ve batı olmak üzere iki yarım küreye bölen, Londra'dan geçen hayali çizgi. B. Dünyayı doğu ve batı olmak üzere iki yarım küreye bölen, Kudüs'ten geçen hayali çizgi. C. Dünyayı kuzey ve güney olmak üzere iki yarım küreye bölen, Quito'dan geçen hayali çizgi. D. Dünyayı doğu ve batı olmak üzere iki yarım küreye bölen, Berlin'den geçen hayali çizgi. E. Dünyayı doğu ve batı olmak üzere iki yarım küreye bölen, İstanbul'dan geçen hayali çizgi. Cevap A. Dünyayı doğu ve batı olmak üzere iki yarım küreye bölen, Londra'dan geçen hayali çizgi. Başlangıç meridyeni, bin sekiz yüz seksen dört Washington Uluslararası Meridyen Konferansı ile ticari ve ulaşım amaçları doğrultusunda Londra'daki Greenwich Gözlemevi'nden geçen meridyen olarak kabul edilmiştir. sekiz. Gerçek alanı yüz kilometre kare olan bir ormanlık saha bir haritada yirmi beş kilometre ile gösterilmiştir. Bu haritanın ölçeği nedir? A. bir bölü yirmi beş bin. B. bir bölü dört yüz bin. C. bir bölü sekiz yüz bin. D. bir bölü iki yüz bin. E. bir bölü elli bin. Cevap D. bir bölü iki yüz bin. Alan ölçeği hesaplaması için önce birimleri eşitlememiz gerekir. yüz kilometre yüz x bir trilyon kilometre. Harita alanı yirmi beş kilometre olduğuna göre ölçek karesi gerçek alan bölü harita alanı bir trilyon bölü yirmi beş kırk milyar. Ölçek paydası ise bu sayının kareköküdür. kırk milyar iki yüz nokta sıfır sıfır sıfır. Dolayısıyla haritanın ölçeği bir bölü iki yüz nokta sıfır sıfır sıfırdır. dokuz. Ölçeğin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Evrenin bir düzlem üzerine geçirilmesindeki küçültme oranına ölçek denir. B. Yer şekillerinin bir düzlem üzerine geçirilmesindeki küçültme oranına ölçek denir. C. Yer şekillerinin bir düzlem üzerine geçirilmesindeki büyütme oranına ölçek denir. D. Yeryüzünün bir düzlem üzerine geçirilmesi sırasındaki küçültme oranına ölçek denir. E. Yeryüzünün bir düzlem üzerine geçirilmesi sırasındaki büyütme oranına ölçek denir. Cevap D. Yeryüzünün bir düzlem üzerine geçirilmesi sırasındaki küçültme oranına ölçek denir.
Ölçek, yeryüzünün veya bir parçasının harita üzerine aktarılması sırasında uygulanan küçültme oranına verilen isimdir. on. otuz derece doğu meridyeni üzerinde bulunan İzmit'te yerel saat yirmi iki otuz ve günlerden perşembe iken, aynı anda aynı meridyen üzerinde bulunan Mısır'ın İskenderiye kentinde yerel saat kaçtır ve gün nedir? A. yirmi bir otuz, Cuma. B. yirmi iki otuz, Perşembe. C. yirmi iki otuz, Çarşamba. D. yirmi iki otuz, Cuma. E. yirmi bir otuz, Çarşamba. Cevap B. yirmi iki otuz, Perşembe. Aynı meridyen üzerinde bulunan tüm noktalarda yerel saat aynıdır. İzmit ve İskenderiye aynı meridyen üzerinde bulunduğu için yerel saat ve gün de aynı olacaktır. yirmi iki otuz ve Perşembe. Et lolonolo nokta com. on bir. Dünyanın küre şeklinde olduğu fikrini ilk ortaya atan İyonyalı filozof ve astronom aşağıdakilerden hangisidir? A. Anaximandros. B. Thales. C. Pisagor. D. Aristo. E. Erastotenes. Cevap C. Pisagor. Dünyanın küre şeklinde olduğu fikrini ortaya atan ilk İyonyalı filozof ve astronom Pisagor'dur. on iki. Aşağıdakilerden hangisi ölçeğin formülüdür? A. Ölçek haritadaki alan, gerçek uzunluk. B. Ölçek haritadaki alan x gerçek uzunluk. C. Ölçek haritadaki uzunluk x gerçek alan. D. Ölçek haritadaki uzunluk x gerçek uzunluk. E. Ölçek haritadaki uzunluk, gerçek uzunluk. Cevap E. Ölçek haritadaki uzunluk, gerçek uzunluk. Ölçek, harita üzerindeki bir uzunluğun gerçekteki aynı uzunluğa oranıdır. Formülü: ölçek haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk. on üç. bir bölü bir milyon ölçekli bir haritada bir ada bir virgül beş kilometre ile gösterilmiştir. Bu adanın gerçek alanı kaç kilometre karedir? A. yüz. B. iki yüz elli. C. iki yüz. D. elli. E. yüz elli. Cevap E. yüz elli. Alan hesaplamalarında ölçek paydasının karesi alınır. bir bölü bir milyon ölçekli bir haritada bir santimetre gerçekte bir milyon kilometreye karşılık gelir. Alan ölçeği ise yüz kilometredir. Yani haritada bir kilometre, gerçekte yüz kilometreye tekabül eder. Haritada bir nokta beş kilometre gösterildiğine göre gerçek alan bir nokta beş x yüz yüz elli kilometredir. on dört. Prehistorik haritalar o dönemdeki birçok nesne üzerine çizilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu nesnelerden biri değildir? A. Çömlek. B. Mağara duvarı. C. Deri. D. Kağıt. E. Post. Cevap D. Kağıt.
Prehistorik dönemde haritalar mağara duvarı, çömlek, deri, post gibi doğal malzemeler üzerine çizilmiştir. Kağıt ise çok daha sonraki dönemlerde icat edilmiş ve yaygınlaşmıştır. on beş. Yeryüzünün bütününün veya bir kısmının belli oranda küçültülerek bir düzlem üzerine geçirildiği kağıda ne ad verilmektedir? A. Pafta. B. Proje. C. Harita. D. Plan. E. Kroki. Cevap C. Harita. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün belirli bir oranda küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasıyla oluşan çizime harita denir. on altı. Yeryüzüne ait paralel ve meridyen ağının bir düzlem üzerine geçirilmesi sırasında yapılan işlem, perspektif kurallarına göre yapılırsa, buna ne tür projeksiyon ismi verilir? A. Düzlemsel. B. Silindirik. C. Gerçek. D. Konik. E. Konvansiyonel. Cevap C. Gerçek. Yeryüzüne ait paralel ve meridyen ağının bir düzlem üzerine geçirilmesi sırasında yapılan işlem, perspektif kurallarına göre yapılırsa, buna gerçek projeksiyon denir. on yedi. Radyokarbon, on dört tarihlemesine göre M altı bin iki yüzlerde yapılan ilk duvar haritası nerede çizilmiştir ve bunun ana parçası halen nerede sergilenmektedir? A. Paris Havzası, Paris Louvre Müzesi. B. Sarı Irmak Vadisi, Pekin Doğa Tarihi Müzesi. C. Çatalhöyük, Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi. D. Dicle Vadisi, Bağdat Müzesi. E. Nil Vadisi, Kahire Müzesi. Cevap C. Çatalhöyük, Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi. M altı bin iki yüzlü yıllara ait olduğu düşünülen, bilinen en eski duvar haritası, Konya yakınlarındaki Çatalhöyük Neolitik yerleşiminde bulunmuştur ve ana parçası halen Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmektedir. on sekiz. Coğrafyanın sahası içine giren olayların inceleme biçimine göre ayrıldığı iki esas kol aşağıdakilerden hangisidir? A. Matematik coğrafya, astronomik coğrafya. B. Genel coğrafya, bölgesel coğrafya. C. Fiziki coğrafya, beşeri coğrafya. D. Fiziki coğrafya, bölgesel coğrafya. E. Sistematik coğrafya, beşeri ve ekonomik coğrafya. Cevap B. Genel coğrafya, bölgesel coğrafya. Coğrafya bilimi, olayları inceleme biçimine göre iki ana kola ayrılır. Genel coğrafya ve bölgesel coğrafya. on dokuz. Modern coğrafyanın tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sahaların birbirleriyle olan ilgisi ve farklılaşmalarına göre yeryüzünü tasvir eden bilimdir. B. İklim, relyef, toprak, vejetasyon, nüfus, arazi kullanımı, sanayi gibi elemanların sıralanışını, gruplaşmalarını ve ayrıca bu elemanların bir araya gelerek meydana getirdikleri saha ünitelerinin karakterlerini inceleyen bir bilimdir.
C. Yeryüzü tasvirini konu alan, onun şeklini ve fiziki özelliklerini inceleyen, doğal ve siyasi bölgelerini, ülkelerin iklimini, ürünlerini, nüfusunu ve b. Konularını kapsayan bir bilimdir. D. Bir beşeri bilim olan coğrafya, insanın yaşadığı, çalıştığı, bir araya geldiği ve başta kendi yaşama ortamı olmak üzere değiştirmekte olduğu yeryüzünü inceler. E. Doğal çevreyi, çevrenin kendi arasındaki etkileşimlerini, çevreyle insan arasındaki karşılıklı ilişkileri inceleyen bir bilim dalıdır. Cevap E. Doğal çevreyi, çevrenin kendi arasındaki etkileşimlerini, çevreyle insan arasındaki karşılıklı ilişkileri inceleyen bir bilim dalıdır. Modern coğrafya, sadece yeryüzü özelliklerini betimlemekle kalmaz, aynı zamanda doğal çevre ile insan arasındaki karşılıklı ilişkileri ve bu etkileşimlerin mekan üzerindeki sonuçlarını inceleyen bir bilim dalı olarak tanımlanır. yirmi. Büyük ölçekli bir harita ile küçük ölçekli bir harita karşılaştırıldığında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Küçük ölçekli haritada küçültme oranı az, büyük ölçekli de fazladır. B. Her ikisinde de küçültme oranı aynıdır. C. Küçük ölçekli haritada haritanın kapladığı alan fazla, büyük ölçekli de azdır. D. Küçük ölçekli haritada hata oranı az, büyük ölçekli de hata oranı fazladır. E. Küçük ölçekli haritada gösterdiği alan az, büyük ölçeklinin gösterdiği alan fazladır. Cevap B. Her ikisinde de küçültme oranı aynıdır. Büyük ölçekli haritalarda küçültme oranı azdır. Bu yüzden daha az bir alanı daha detaylı gösterirler. Küçük ölçekli haritalarda ise küçültme oranı fazladır. Bu yüzden daha geniş bir alanı daha az detayla gösterirler. Bu nedenle her ikisinde de küçültme oranının aynı olduğu ifadesi yanlıştır. Öğrenci dostu, Lolonolo bir öğrenme yönetim sistemidir. Soruları deneme sınavı şeklinde yapmak için videonun altındaki linke tıklayın ya da Lolonolo'ya giderek kendiniz yapabilirsiniz.